Ağırlığı 250-300 gram arası. Büyüklüğü sıkılmış bir yumruktan biraz daha büyük. Her gün 100.000 kere atar. Günde yaklaşık 8 milyon santimetre küp kanı hiç durmaksızın bazı kişilerde 100 yılı aşkın bir süre vücuda pompalar. Bu bir insan kalbidir. Kalp göğsün ortasına hafifçe sola meyilli bir şekilde yerleşmiştir. Kaburgaların arasındaki boşluğu akciğerlerle paylaşır. Kesitine baktığımızda içi kanla dolu 4 odacıktan oluştuğunu görürüz. Kalpte iki tip kan bulunur. Oksijeni bol temiz kan ve oksijeni az kirli kan. Kalbe bağlı olan damarlar en geniş kan damarlarıdır. Bunlar sonra daha ufak damarlara ayrılırlar ve içindeki kanla birlikte dolaşım sistemimizi oluştururlar. Dolaşım sistemi kalbin hakimiyeti altındadır. Kalp bir pompadır ve tek görevi de kan pompalamaktır. Dolaşım sistemi insan vücudunun her hücresine besin ve oksijen ulaştırıp onlardan atıkları alan sistemdir. Bir doku kalbimizi bir duvar gibi ikiye böler. İnsan kalbi 4 odacıklıdır. Üsttekilere sağ ve sol kulakçık, alttakilere sağ ve sol karıncık denir. Kulakçıklar gelen kanı karıncıklara yollarlar. Kalpte her odacığın ağzında kapakçıklar vardır. Bunlar kanın akım yönünün tersine hareket etmesini engellerler ve ritmik bir şekilde açılıp kapanırlar. Kalp atışı olarak duyduğumuz sesler bu kapakçıkların kapanmasından gelen seslerdir. Kalbimiz tek bir pompa değil, yan yana iki pompa şeklindedir. Kalbe attıran kalp adelesi dediğimiz kastır. Çizgili bir kas olmakla beraber diğer çizgili kaslar gibi sadece sinir sisteminden gelen uyarılara göre kasılmaz. Onlar için bir uyarıya gereksinim yoktur.